Değerli AKS TV izleyicileri, bugün sizlere kendi ifadesiyle fikri, vicdanı ve lisanı hür bir Türkiye için çalışan Özlem Maraş'ın hikayesini anlatmak istiyoruz. Özlem Maraş 22 Haziran 1973 yılında Samsun'da dünyaya geldi. 1980 yılında Necati Bey İlköğretim Okulu'nda eğitim öğretim hayatına başladı. Başarılı bir öğrenci olan Maraş, lise eğitimini Samsun Namık Kemal Lisesi'nde tamamladıktan sonra 1990 yılında Yıldız Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesine girdi.
Thinking rudeness we should be using from the ones who
1994 yılında üniversite eğitimini tamamlayan Özlem Maraş, çok sayıda ulusal ve uluslararası konferans ve sempozyumlara katılarak 2003 yılında siyasi yaşantısına başladı.
to this world. It has no concept.
2006 yılında AK Parti Samsun İl Delegesinde yer alan Maraş, 2008 yılında AK Parti 1. Dönem Siyaset Akademisi ve Yerel Yönetim Eğitim Programı Koordinasyon Kurulu üyeliği yaptı. Deyim yerindeyse bir koltuğa 10 karpuz sığdırabilme başarısını gösteren Maraş, sırasıyla AK Parti Samsun İl Genel Meclisi üyeliği, Samsun İl Genel Meclisi İmar ve Bayındırlık Komisyon Başkanlığı, Samsun İl Genel Meclisi Kadın Erkek Eşitliği Komisyon Başkanlığı, Samsun İl Genel Meclisi Eğitim, Kültür ve Sosyal Hizmetler Komisyon Başkanlığı, Samsun İl Genel Meclisi üyesi, Tanıtım Medya Halkla İlişkiler Komisyon Başkan Vekilliği görevlerini üstlendi.
Qu'on oublie le couleur pour qu'ils espèrent.
Samsun'da 708 binanın projesine imza atan Özlem Maraş, evli ve bir çocuk annesidir. Maraş, mezun olduğu 1994 yılından bu yana mesleğini serbest mimar olarak Samsun'da icra etmektedir.
Seconds away, just as long as I stay, I'll be waiting.
Merhaba Başarıdan Başarıya Kadın programının değerli izleyicileri. Yepyeni bir programla karşınızdayız. Bugün Mimar Özlem Maraş hanımefendinin konuğuyuz. O bizi konuk edecek. Şimdi kapısındayız. Kapısını çalalım, girelim içeriye. Merhabalar, hoş bulduk. Merhaba Özlem Hanım.
Melis Hanım hoş geldiniz. Merhabalar.
Hoş bulduk.
Lütfen buyurun.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sizler iyisiniz.
Çalışıyorsunuz. Aydınlık, ferah, güzel bir ortam.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
İyisiniz.
Çok sağ olun Melis Hanım. Gayet iyi. Sizler Ben öncelikle şunu ifade etmek istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Çok keyifli, güzel bir program yapıyorsunuz. Gerçekten çok zevkle seyrettim programınızı. İnşallah hep böyle güzel bir şekilde devam eder, keyifli bir şekilde devam eder. Size de çok çok başarılar diliyorum ben bu anlamda.
Sağ olun. Ben de teşekkür ediyorum. Bizi güler yüzünüzle karşıladınız. Sizi tanıyanlar, bilenler biliyorlar. Meslek yaşantınızın yanında siyasi yaşamda da varsınız. Sizi tanımayanlar için sizi tanımak isterim.
Tamam Melisa Hanım, çok teşekkür ediyorum. Ben 1973 yılında Samsun'da doğdum. İlk orta lise tahsilimi Samsun'da tamamladıktan sonra İstanbul'da Yıldız Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesini kazandım. 4 sene İstanbul'da üniversiteyi bitirdikten sonra hemen Samsun'a döndüm. Samsun'da mesleğimi burada hemen bir 6 ay kadar mesleğin inceliklerini, sistemini, sistematiğini öğrenmek için bir büroda staj dönemi yaşadım. Ondan sonra kendi büromu açtım. Evliyim, bir kız çocuk annesiyim.
Allah bağışlasın.
Yani her şeyden önce tamam, mimarlık mesleğim benim her şeyim. Siyasi hayatı gerçekten çok severek çalışıyorum. Ama her şeyden önce şunu demek istiyorum. Özlem Maraş bir annedir. Ece benim için çok önemli, çok değerli. Bütün anneler gibi yani burada bir genelleme yapmak da isterim. Eşim üniversitede öğretim görevlisi mühendislik fakültesinde. Bu şekilde mimarlık mesleğinin içerisine geldim, hemen büromu açtım. Büroyu açtığımda ilk zamanlar hani okula gidiyorsunuz, çok güzel projeleri işte öğreniyorsunuz. Zaman geçtikçe okulun son dönemlerine doğru ben yok mimar olamam diyorsunuz. Bu herkeste aynı kaygı vardır. Ama gelip de o büroyu açtıktan sonra sistematik muhakkak her meslekte olduğu gibi bizde de oturacaktır. Öyle bakın şu anda 17-18. Seneye girdi. Az da bir zaman olmadı yani.
Maşallah.
Çok keyifli bir şekilde projelerimiz devam ediyor. Mimarlık konusundan sizlere biraz bahsetmek de isterim. Ya ben bu mesleği her şey, yani saf mimarlık anlamında demeyeceğim. Her mesleğin ana teması sevgi. Sevmeden hiçbir şeyi yapma şansımız yok. Severek yaptığınız sürece de zaten ortaya çıkan meyvelerinde her halükarda herkes güzel toplayacaktır. Ben de bu anlamda mimarlık mesleğinden sonuçları itibariyle gerçekten verim alıyorum. Mimarlık evrensel bir meslek. Yani tarihin her döneminde var olmuş, var olmaya da devam edecektir. İnsanların ihtiyaçları olduğu sürece mimarlık mesleği de önem kazanacaktır. Bu tanımı her yerde yaparım, çok da keyifli söylerim. Mimarlık dini yapıların Allah'a ulaşma arzusundan tutun, bir iktidarı simgeleyen saraylarına kadar ve bir kentin dokusunu oluşturan basit konut tiplemelerine kadar her türlü açık kapalı mekanı tasarlama sanatı. Burada insanların yaşamak istedikleri işte bu dinlenme, eğlenme, iş olanakları anlamında her türlü yaşamsal işlevlerini Sizin bunu sanatsal yönünüz ön plana geçecek. Ekonomik ve teknik imkanlar dahilinde onu inşa etme sanatı mimarlık. Artık hani zamanla insanların diyorum, insanlar geliştikçe, teknoloji ilerledikçe bizim mesleğimiz de farklı boyutlara gidiyor. İşte proje çiziyorsunuz. Önceden işte diyorduk ki hani bina ne kadar güzel olmuş. Şimdi artık o bina kavramları da kendini site kavramlarına götürmeye başladı. İstiyorlar ki insanlar kapıdan gireyim, bir danışman olsun. Çoluğumu çocuğumu aşağı gönderirken o güven içerisinde oluşsun. Yürüyüş parkurlarım olsun. Bisikletimi çok rahatlıkla sürebileceğim alanlarım olsun. Voleybol, basketbol kortları olsun. Bu anlamda artık siteye dönmeye başladı çalışmalarımız. Biz projelerimizi yaparken ilk önce müşterimizin istekleri bizim için çok önemli. Ama tabii bunu çevreyle de koordine etmeniz gerekiyor. Ona göre yansıtmak gerekiyor. İstekleri aldıktan sonra nasıl bir mekan istiyor, nasıl bir yaşantı şekli istiyor, kendisinin ve ailesinin özellikle. Onu ben çok güzel müşteriyi ilk önce bir anlıyorum, algılıyorum nasıl bir mekana sahip olmak istediğini. Sonra bunu kağıda döküyorum. Kendi bildiklerimle, kendi doğrularımla, mesleğin doğrularıyla bunu harmanlıyorum, müşteriye sunuyorum. Karşılıklı koordinasyon içerisinde gerçekleşiyor çizimler. Sonra projelerin teknik kısımları başlıyor. İşte kağıda dökülüyor. Bizim mesleğimizde hani proje alırken mimarlıkla başlamıyor. Anlaştığınız zaman projenin statik proje kısmımız var, makine proje kısmı var, elektrik, harita TUS dediğimiz proje kısmı var. Jeoloji ve jeoloji olmak, jeofizik olmak üzere 7 takım projenin, 7 tane mühendisin çalışmasıyla ruhsatlar alınabiliyor. Bu koordinenin içerisinde sadece mimar olarak yürütmüyorsunuz. Siz proje başlarken inşaat mühendisiyle birlikte kolonları işlevi bozmayacak şekilde. Yani bazen öyle bir kolon geliyor ki sizin mekanınızı bozacaktır. Onu her halükarda karşılıklı anlayış içerisinde çözmeye çalışıyorsunuz. Makine mühendisi işte temiz su, pis su bağlantılarını, ısı yalıtımlarını ayarlamaya çalışıyor. Bu şekilde koordineli bir 7 mühendisin organizesi içerisinde projeler gerçekleştirilmiş oluyor.
Eve iş götürüyor musun?
Eve iş götürmüyorum aslında ama tabii yeri geliyor, çok özel, çok önemli oluyor, projeniz yetişmesi gerekiyor. Verilen sözler çok önemlidir. Hani bütün mesleklerde, bizim mesleğimizde de bir sözü verdiğiniz zaman o sizin senedinizdir. Lafınız senet misali olması gerekiyor. Bu anlamda olabildiği kadar büroda projelerimizi toparlıyoruz. Vaktinde işlerimizi yerine getiriyoruz. Ben ve ekibim, arkadaşlarım burada kendi büroları, kendi evleriymiş, kendi iş yerleriymiş gibi çalışmaları yürütüyorlar. Ama oluyor ki işte proje yarına yetişecektir. Onunla ilgili eksiklikler vardır, toparlanamamıştır. Ya da işte vakit daralmıştır. Bunun anlamda çok nadir de olsa eve götürüyorum iş.
Ama onu da özellikle kendim şöyle bir koordinem vardır. Eve girdiğim andan itibaren o saat benim kızımın ve eşimin saatidir. Onlarla birlikte bütün diyaloglarımızı, sohbetlerimizi yaparız. Bizim evde de şöyle bir kural var, hani artık aile yaşantısına da girdiysek. Okul zamanı, kızım 6. sınıfa gidiyor. Hep birlikte anlaştık. Hafta arası televizyon Ece yatana kadar açılmıyor. Öyle bir Ece de bu kuralın içerisinde. Kitabımızı okuruz. Sevgi köşemiz var bizim. Evimizin, salonumuzun şöyle bir köşesi var.
Evet.
Orada özellikle köşeye geçiyoruz. Herkes o gün ne olduğunu anlatıyor. Benim işte bugün şunu şunu yaşadım. Bunlar bunlar oldu. Artılarıyla eksileriyle her şeyi ben anlatıyorum. Ece de okulda olanları anlatıyor. Arkadaşlarıyla olan diyaloğunu anlatıyor. Erdem Bey bu şekilde. Sonra kitap okuruz biz. İşte Cuma, cumartesi, pazarda televizyon artık hani Ece ile o şekilde anlaştık. Ve Cuma, cumartesi, pazar 3 günde televizyonumuzu seyrediyoruz. Televizyon seyretme. Her program tabii değil. Onun da bilincinde bir çocuk. Hayır da demiyor. Bu şekilde bir düzen içerisinde yaşantımız devam ediyor. <laughs>
Yani disiplinli bir nesil yetiştiriyorsunuz. Ece son derece hem sevgiyle büyüyor, hem kurallarla büyüyor. Hem yani evet, hem de saygıyla büyüyor anladığım kadarıyla. Allah inşallah güzel insanlarla da karşılaştırsın. Peki meslek seçiminde Ece'ye müdahale etmiyorsunuz anladığım kadarıyla ama yönlendirmeyi de düşünüyor musunuz? Yani teknik bir eleman yetişir mi iki teknik elemanın arasında?
Şimdi Ece'ye bazen esprisine diyorum. Ece mimar ol diyorum. Bak diyorum hani Allah şükürler olsun şirketimizde oturmuş etmiş. Böyle hani gülerek söylüyorum bunu. Kesinlikle Ece mimar olmaktan yana değil. Zamanla ama çocuktur. Zamanla sistemi değişiyor. Bir dönem iç mimar olacağım diyordu. Bu dönem kesinlikle pilot olmadan yana. Pilot, o da savaş uçaklarına karşı çok farklı bir ilgisi var. Onun etkisiyle odasının dizaynını yaparken bile duvardaki seçtiği kağıt savaş uçağı kağıdıydı. Hiç karışmadık. Kendi dünyasını yansıtmak zorunda. Ama Erdem Bey çok olmasa da o daha ziyade onun dünyasında yakalamaya. Annelerde birazcık vardır herhalde. Ben farklı cümleler kurarak Ece'yi etkilemeye çalışıyorum aslında ama gene istediği olsun. Mutlu olmadığınız hiçbir işte çalışamazsınız. Çok istersiniz belki hani Ece sen gel mühendis ol dersiniz ya da avukat ol dersiniz. Her türlü mesleği söyleyebilirsiniz ama mutlu olmadığı sürece zaten başarılı olamayacaktır. Ben şunu her zaman söylüyorum. Annem tıpçı, bir doktor olmamı hep istedi. Onu da hiçbir zaman kırmadım. Anneme gerçekten dedim, tercihlerimi yaparken bizim dönemimizde 17-18 tercih yapılıyordu. Ama benim aklımda hep mimarlık vardı. Hep mimarlık, başka bir meslek asla yoktu. Anneme dedim, anne tamam senin dediğini de yazdım dedim. Ama anneme dediğim benim son tercihimdi. Oraya girmeyeceğimi zaten biliyordum.
Mimar kimliğiniz bir yanda, ev hanımı kimliğiniz bir yanda ama bir mimarın bakış açısının herhangi sokaktaki herhangi bir vatandaştan farklı olduğunu düşünüyorum.
Yani ben bir salata yaparken siz de yani tezgahın yanında salata yaparken sizin bakış açınızın benden farklı olacağını düşünüyorum. Sizin sunumunuzun daha güzel olacağını düşünüyorum. Yanılıyor muyum?
Yanılmıyorsunuz, doğru söylüyorsunuz bu konuda.
Değil mi?
Salatayı yaparken salata açtınız, yani salatadan devam edeyim ben. Muhakkak o salatada bir görsellik vardır yaptığım salatada.
Evet, mutlaka.
Yani hiçbir zaman hani hepsini karıştırayım, harmanlayayım, döküm olayı yoktur bende. Baktığınız zaman onda gerçekten bir dekorla giderim. Ortaya da güzel bir şey çıkar. Yani aslında mimarlık mesleğinizi evdeki ev hanımlığınıza da yansıtıyorsunuz. Ben eve gittiğim zaman hani normal bir masadan ziyade eşim, kızım, ben üçümüzün yemek yediği masada dahi ben her şeyimi işte her türlü kaşığım, çatalımdan bıçağıma kadar, yani o sistemine kadar. Normalde hani hızlı yediğimiz zaman bende de vardır. Hemen yerim çıkarım. O mantıkla değil. Akşam yemeklerinde olsun, sabah kahvaltısında, öğleleri zaten hiçbirimiz evde olamıyoruz. O özene, titizliğe çok benim için çok önemli. Masamı çok düzgün hazırlarım, oluştururum. Yemekleri yaparken o görsellik içerisinde olmasına. Sunum da önemlidir. Tat muhakkak birinci gelen olaydır ama ikinci etapta benim için sunum çok önemli. Ama dediğiniz gibi o salatayı yaparken farklı bir şey katarak işte proje çiziyormuşsunuz gibi bir olay oluşturarak masaya koyuyorsunuz, yerleştiriyorsunuz, sunuyorsunuz.
Bu ekranlardan bize eminim böyle hikayesini belki de dinleyemediğimiz, aslında hikayesini ekranlardan yansıtmaya değer pek çok hanımefendi izliyordur. İş dünyasında, sosyal yaşantıda, siyasi yaşantıda var olmaya değer, aslında hak eden pek çok hanımefendi izliyordur eminim. Onlar için söylemek istediğiniz sözleri almak isterim sizden.
Ben öncelikle size ben de çok teşekkür ediyorum. Bana kendimi, çalışmalarımızı tanıtma imkanı sunduğunuz için şahsınızda bütün AKS TV ailesine kalpten teşekkürlerimi iletiyorum. Şunu söylemek isterim. Yarın yeni bir gün. Hava koşulları ne olursa olsun durmadan, yılmadan, azimli bir şekilde çalışmalıyız, çalışmalıyız, çalışmalıyız. Yolunuz, yolumuz hep açık olsun diliyorum. Sevgiyle kalın.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Biz de güzel yüzünüzle bizi ağırladınız.
Çok sağ olun.
Çok, son derece misafirperver. Biz de bir hemcinsimizin bu başarılı siyasi yaşantıda, sosyal yaşantıda, iş dünyasında başarılı bir hemcinsimizin mekanda olmaktan onur duyduk. Biz de çok teşekkür ediyoruz size.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Değerli izleyiciler, programımızın sonuna geldik. Eğer sizin de hikayeniz anlatılmaya, paylaşılmaya, örnek alınmaya değerse bu ekranlardan bizlerle olun diyoruz. Haftaya belki de sizin kapınızda oluruz. Görüşene dek sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın efendim.
I'll be waiting.